Merhaba sevgili ikizler burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için duymanız gereken mesajlara bir bakalım arkadaşlar. Bu arada çekim yerim farklı olduğu için görüntü kalitesi sebebiyle şimdiden özür diliyorum. Hemen başlayalım. Evet, beş tane kartımızı şöyle aldık. İlk kartımız, ilk sırada Ego var sevgili ikizler burçları. Hemen şöyle karıştıralım arkadaşlar. Evet. İkizler burçları için. Kupa sekizlisi. Şimdi ego yüzünden açılan bir takım böyle bir aralar. Alıp başına gitme enerjisi. Değnek ası. Şunu şöyle alalım kenara. Büyük arkana güç. Güç sayısı çok önemli. Şimdi önümüzdeki günlerde sevgili ikizler burçları egonun da etkisiyle birlikte, yani bir yerde bir şey gururuna dokunur ve dersin ki ya ben bunun artık böyle olmasını kaldıramayacağım arkadaş. Ben bunu artık tahammül etmek zorunda değilim. Ee, belki şöyle söyleyebilirim. Yeni bir yerde başka bir başlangıç yapmak, bir yere alıp başımı gitmek, bazı şeyleri arkada bırakmak, geride bırakmak belki zor olabilir ama ben artık burada kalmak istemiyorum. Kendim için yeni bir şeyler yapmak istiyorum. Kendim için yeni başlangıçlar istiyorum. Ve bu şeyi, bu kişileri artık geride bırakmak istiyorum. Anlatabildim mi? Bu hayattaki istediğiniz yere gelemediğinizi düşünerek imajınızda değişiklik yapıp artık eski ikizleri geride bırakmak dahi olabilmekle birlikte tabii ki egonuzu, gururunuzu incitecek birileri bir şeyler söylemiştir. Tamam mı? Yani böyle bir ne bileyim üstünlük sağlamaya çalışmışlardır, sizi kırıcı bir şeyler söylemiştir. Yine bu kişilere de yine arkanızı dönmek, ego yüzünden arkanızı dönmek ve yeni bir başlangıca doğru gitmekle ilgili bir süreç olabilir. Ama özellikle dediğim gibi ego, güç kartımız da var arkadaşlar. Çok fazlasıyla burada söz sahibi gibi mesafeleri koyacak, e, koyulmasına sebep olan enerji olarak karşımıza çıkıyor. Hemen değnek asına bir kart alalım.
Tılsım e, Şövalyesi kartı ile beraber bu özellikle tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilmekle birlikte hepiniz için olmak zorunda değil. Bu bir süreden beri sanki düşünülen bir şey gibi. Bu noktalara geç gelmiş olabilirsin. Bu noktalara gelmek için çok fazlasıyla on kere belki de kararını gözden geçirmiş olabilirsin. Çok hemen böyle belki de cesaret edememiş olabilirsin. Ama bu başlangıç dediğim gibi geliyor. Sen bir şeyleri ya da birilerini arkada bırakıp yeni hayatına doğru E, sanki ilerliyor, başlangıca doğru ilerliyorsun sevgili ikizler burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Titreşim diyor. İkizler Burcu için. Değnek ikilisi. Büyük arkana budala ya da deli diyebiliriz tabii ki. Tılsıması. Buradaki ben hemen ilk gelen enerjiyi söyleyeyim sana arkadaşlar. Bak şimdi bir takım hedeflerim var. Bir yerde bir başlangıç yapmak istiyorsun. Fakat bu başlangıcı yapmaya çok cesaretin olmayabilir. Evet, gelecekte atıyorum şurada olmak istiyorum. beş sene sonra burada olmak istiyorum. Bunun olması için şöyle yapmam lazım vesaire dediğim bir şey. Fakat o yol ayrımında bekleyip de açıkçası hani o daha henüz böyle bir karar vermeye çalıştığın, belki de çok biraz daha gözden geçirmeye ihtiyaç duyduğun için bir süreç gibi düşün. Fakat önümüzdeki günlerde sanki o titreşimin, o frekansın, o istediğin şeyle arandaki enerjisel anlamdaki uyum daha da yükseliyor gibi gözüküyor. Sende tabiri caizse tırnak içerisinde deli adımlar var, tamam mı? Deli bir enerji var ve bu deli enerjiyle birlikte sanki riski, her şeyi göze alabilecek bir pozisyona giriyorsun. Ne oluyor? O şeyle arandaki frekans daha da yükseliyor, tamam mı? Daha da çok onu kendine çekiyorsun. Ve bu frekansın yükselmesiyle birlikte bak riski göze alıyorsun tamam ama o enerji, asıl olan buradaki o enerji, o frekansın yükselmesiyle birlikte o başlangıcı, o yol ayrımında düşündüğün başlangıcı hayatına çekiyor gibi gözüküyorsun sevgili ikizler burçları. Hemen değnek ikilisine bir kart alalım. Büyük arkana mahkeme bak. Diyorsun ki tamam, yol ayrımında kaldım, bir süre düşündüm, taşındım ama buna gerçekten deli bir karar vermek lazım, cesur bir karar vermek lazım. Evet, büyük adımlar, büyük kararlar ama sen o şeye doğru cesur bir şekilde sanki enerjini yükseltiyorsun ve adımını atıyorsun. Ve o yükselmiş enerjinin karşılığını da Bak o gelecek vaat edebilecek güzel, somut başlangıç olarak sanki hayatına çekiyor gibi gözüküyorsun sevgili ikizler burçları. Yani buradaki budala, yani deli kartı ve mahkeme kartı çok kuvvetli enerjiler, onu söyleyebilirim. Zaten risk, zaten büyük bir karar. Ee, ama diyorum ya enerjin yükseliyor. O enerjini evren alıyor ve diyor ki hmm, İkizler Burcu bunu gerçekten istiyor. Hazır ve o senin hayatına geliyor sevgili İkizler Burçları. Güzel bir başlangıç. Gelecek vadeden bir başlangıç geliyor sanki. Üçüncü sıraya bakalım. Şöyle. Kılıç dokuzlusu, kupa onlusu, kılıç altılısı. Uzaklardan biri sana gelmek istiyor sevgili ikizler burçları. Ve bu kişide açıkçası bir e, üzüntü ya da bir pişmanlık var gibi. E, bir vicdan azabıyla yüzleşme gibi bir durum olabilir. İlla yine aklın hemen partnerle gitmesin. Evet, bu bir partner, partner adayı tabii ki olabileceği gibi. Çok yakın bir arkadaşın, ne bileyim kardeşin, eşin, dostun herhangi biri olabilir. Burada bir mesafe ve sanki bir mola var. Tamam mı? İşte ayrılıklar, uzlaşma olmaması, terk edilmeler vesaire vesaire. Bunlar araya girmiş olabilir arkadaşlar. Fakat mola, yani bir sessizlik var şu anda arada. Fakat bu sessizlik içinde bu kişi işkence çekiyor gibi. Anlatabildim mi? Örnek veriyorum, işte pişmanlıklarıyla bir yüzleşiyor, bir boğuşuyor gibi bir enerji var. Çünkü mutluluğu sende görüyor gibi. Çok işte şöyle düşün. İşte çok değerli birini kaybettim. İşte onu iste, kırmasaydım keşke. O bunu hak etmiyordu. Anlatabildim mi? Ve şimdi bunu nasıl acaba geri çevirebilirim? Nasıl geri döndürebilirim ile ilgili bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen kılıç altılısına bir kart alalım. Kupa onlusu. Vallahi bu kişi sana gelmek isteyecek ama çok kolay cesaret edecek mi? Orası biraz meçhul. O yüzden bir kart daha alıyorum. Kılıçası. Vallahi bu kişi senin yanında olmak isteyecek arkadaşlar. Ve zor da olsa tırnak içerisinde bir rahatını bozacak gibi. Bir elini taşın altına koyacak gibi sanki.
Evet, ona haksızlık yaptım, İkizler Burcu'nu kaybetmemeliyim, bir şeyler yapmalıyım. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjiyle birinin sana geri dönme olasılığı çok yüksek. Birinin sana e, seni geri kazanma isteğiyle bir harekette ve inisiyatifte bulunma ve molaya artık son verme e, durumu söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlar. O yani şöyle düşün, işte ne kadar korksa da ya da cesaretini kolay kolay toparlayamayacak olsa da bu kişi bir gelecek gibi, o molayı bozacak gibi. Şu an için belki bir kafasını ve cesaretini toplamaya ihtiyaç duyduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Ama sana gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Nimetler diyor. Değnek kralı. Tılsım dörtlüsü. Hmm. Kılıç üçlüsü. Şimdi burada arkadaşlar sen bir şeyle ilgili bak tutkuların var, arzuların var, yaşamak istiyorsun. Fakat belli bir takım korkularından dolayı kendini koruma içgüdüsüyle kendini bir kapatıyorsun gibi. Ki bunda bazı geçmişsel acı tecrübelerinin etkisi olabilir. Yani böyle bir düşünmenin evet e, mantıklı bir açıklaması olabilir. Anlatabildim mi? Ne bileyim bir ortada bir yeni bir aşk ihtimali vardır. Ama eski aşkın o kadar canını acıtmıştır ki şimdi önündekini yaşamaya korkuyorsundur. Böyle bir enerji gibi. Bak burada da koruma var. İlgi, sevgi, rehberlik ve tılsım dörtlüsü kendini kapatıyor. Böyle bir enerji. Hemen tılsım dörtlüsüne bir kart alacağım. Büyük Arkana Azize. Evet, özellikle yüksek bir dişil enerji var burada. İçgüdülerin, rüyaların, sezgilerin. Burada birazcık ya kendimi korumalıyım, biraz daha dikkatli olmalıyım. Ne bileyim kendi değerimi düşürmemeliyim ya da birazcık adımlarımı dikkatli atmalıyım. Bak sonrasında canım acıyabilir gibi açıkçası seni yönlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Etkili olabilir gibi gözüküyor. Değnek kralına bir kart alacağım. Kılıç yaveri.
Ama bu şeyi de çok merak ediyorsun ya. Çok merakını cezbediyor. Bu bir kişi ise de aynı şekilde, bir macera ise aynı şekilde, bir seyahatse aynı şekilde. Bak burada da ay figürü var, görüyor musun? Zaten Azize de vardır arkadaşlar hilal şeklinde. Bakın iki tane. Yani seni kendine çekiyor ama dediğim gibi sanki böyle bir yaşamaktan bir korkma gibi bir durum var. Böyle bir süreç. Kılıç üçlüsüne bir kart alacağım. Tılsım Kralı. Valla tabii ki e, buradaki enerjileri biz yorumluyoruz arkadaşlar ama bu kartlara göre şu anda önümüzdeki günlerde seni bekleyen enerjilere göre bu şey korkulacak bir şey değil gibi sanki ya. Bir fırsat aslında, güzel bir fırsat gibi. Yani her şey ne bileyim eskisi gibi olacak diye bir şey yok, kötü gidecek diye bir şey yok. Burada güzel hatta bir potansiyel olabilir. Hatta bir nevi kartlar sana buradaki ben bana soracak olursanız daha çok bir tavsiye niteliğinde ve bu fırsatı kaçırmamanı söylüyor sanki. Tamam mı? Çünkü bu bir kalıcı bir enerji olacak sanki. Yani gelip geçici, yalap şap, sana zarar veren bir şey olmayacak sanki. Böyle bir şey. Bu eğer sana hata yapmış biri ise pişmanlık içerisinde de olabilir bu arada. Gerçekten burnu sürtmüştür. Gerçekten iyi niyetlerle geliyordur. Ama ben e, yukarıdaki konudan tamamen bağlantısız yorumlayacağım buraya arkadaşlar. Birçoğunuz için daha bağlantısız olduğunu düşünüyorum. Dedim ya, bu seni heveslendiren ve merakını cezbeden bir şey. Ama incinmekten korktuğun için kendini kapatan bir şey. Ama kartlar diyor ki o kadar da korkacak bir şey yok. Ha, tabii bundan sonra senin özgür iradene kalmış bir şey sevgili ikizler burçları. Ama sende bir çekince var. Onu söylüyor kartlar. Son sıraya bakalım. Büyük Arkana Kader Çarkı, Büyük Arkana Sihirbaz. Şimdi bak burada sevgili ikizler burçları. Bilgelik enerjisiyle düşündüğün bir şey var. Bir şeyin planını programını yapmaya, strateji geliştirmeye çalıştığını düşün. Aynı öyle bir şey. Akıllıca adım atmalıyım. Bir, bir şey yaratmakla ilgili, bir şey ortaya koyabilmek, enerjini verimli bir şekilde ortaya koyabilmek ve bütün gücünü, cesaretini, bilgini ortaya koyup güzel bir şey yaratabilmekle ilgili bir plan program gibi düşün bunu, tamam mı? Bir strateji gibi düşün. Burada kader çarkı seni etkileyecek diyor, olumlu anlamda. Ve iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olma olasılığı çok yüksek bu durumun. Sanki bir iş kurmak vesaire gibi de bunu düşünebilirsin. Paranı çoğaltmak, o işte yükselmek, kendini göstermek, bunlarla ilgili. Çünkü sihirbaz yeteneklerini gösterir aynı zamanda. Burada seni aynı zamanda kader de destekleyecek diyor. İlahi güç de seni bir şekilde destekleyecek diyor sevgili ikizler burçları ve sen buradan elin dolu döneceksin sanki diyor. Bilgelik artı ilahi güç ikisi bir Voltran oluşturuyor ve sen buradan karlı çıkıyorsun. Bir şeyi çok güzel bir şekilde ortaya çıkarıyorsun. Yeteneklerini ortaya koyuyorsun.
Sahneliyorsun, yaratıyorsun sanki. Öyle bir süreç. Hemen bir kart alalım. Ve sihirbaza. Bakar mısın? Ve kupa dokuzlusu kartıyla beraber sanki bir hayalini forma dönüştürüyorsun. Ve bu yolda dediğim gibi kader çarkı da seni destekleyici olacak. Ben hep kendi işimi kurmak isterdim. Nasıl yapayım, edeyim vesaire. Tamamen hazırsın sihirbaz kartıyla. Bir de güzel gelişmeler, şanslı gelişmeler oluyor mu sana? Hop, o hayaline ulaşıyorsun. Böyle bir süreç sevgili ikizler burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.